Merhabalar, bugün Login ERP GKK yani Giriş Kalite Kontrol modülünü inceliyor olacağız. Dağıtım, stok kontrol, GKK kalite kontrol modülü içerisinde öncelikle tanımlamaları yapmamız gerekiyor. GKK kalite kontrol aletlerine tıklamamızla birlikte karşımıza tanımlayabileceğimiz aletler çıkıyor. Örnek 5 adet alet tanımlamıştım. Göz ile kontrol, test aleti 1, test aleti 2, test aleti 3, test aleti 4 şeklinde. Yapı tamamen dinamik olup sizlerin test yaptığınız aletlere göre bunları revize edebiliyoruz. Akabinde GKK kalite kontrol yöntemleri, yani öncelikli olarak örneğin bir numune ile bir kontrol yapılması gerekebilir veya %100'üne yani tamamının kontrol edilebilmesi mümkün olabilir ya da her çeşide göre 2 veya 3 şeklinde bir kontrol olabileceği gibi aynı zamanda paletten bir numune ile de bir kontrol yöntemi tanımlamış olabilirsiniz. Bu da aynı şekilde sizlerin kalite kontrol yani giriş kalite kontrol süreçlerinizdeki yöntemlerinize göre dinamik olarak tanımlanan alanlardır. Daha sonra ise GKK malzeme kontrol özelliklerini inceliyoruz. Bunlar nedir? Malzeme sertifikası olabilir, mekanik özellik olabilir, boyutsal özellik olabilir, renk olabilir, teslimat özellikleri olabilir, görsel özellikleri olabilir, kaplama kalınlığı olabilir. Bunları da aynı şekilde giriş kalite kontrol yapmak istediğimiz yapıya göre, sizlerin süreçlerine göre yapılandırıyoruz. Daha sonra aslında en önemli noktalardan biri giriş kalite kontrol malzeme kontrol şablonu. Yani biraz önce bazı tanımlamalar yaptık. Bu tanımlamalar neticesinde akabinde bu şekilde şablonlar belirleyebiliyoruz. Örnek verecek olursak ben burada ham maddeler adı altında 001 kodlu bir kalite kontrol yani GKK kalite kontrol şablonu oluşturdum. Bu şablona ham maddeler adını verdim. Ham maddeler için test kontrol şablonudur dedim. Daha sonra ise biraz önce tanımlamış olduğumuz GKK malzeme kontrol özelliklerindeki bilgilerden istediklerimi getirdim. Bu nedir? Malzeme sertifika. Örneğin sipariş formunda ve veya madde tanımında belirtilen malzemelerin malzeme sertifikası ile uyumluluğunun kontrol edilmesi gerekiyor. Alet kriteri olarak göz aleti yani gözle kontrolü biraz önce giriş kalite kontrol, kalite kontrol aletlerinde tanımlamış olduğumuz bilgiyi getirdim. Yöntemler kriterinde ise 001 kodlu yöntemi yani bir numune ile olan kriterin yöntemini kullanmasını istedim. Daha sonra mekanik özellikler noktasında mekanik kontrolün yapılacağı işlemdir dedim. Yine alet kriteri olarak T1 kodlu alet yani test aleti 1'i kullanmasını istedim. Yöntemler kriterinde ise 100 nolu yöntemi yani %100 tamamının kontrol edilmesini istedim. Aynı mantıkla boyutsal özellikler, boyutsal kontrollerin yapılacağı işlemdir şeklinde bir tanımlama yaptım. Akabinde T2 aletiyle, yani test aleti 2 aletini kullanmasını ve akabinde yöntem olarak da C23 yöntemini, yani her çeşide göre 2 veya 3 numune alıp bu yöntemi boyutsal olarak kontrolünü yapmasını istiyorum dedim. Renk olarak da renk kontrolünün yapılacağı işlemdir diyerek alet kriteri olarak T3, yani test aleti 3 kullanmasını, yöntem olarak da P01, ona da bakalım. Paletten bir numune ile renk kontrolünü de yapmasını istedim. Bu tamamen sizlerin işletmenizdeki kalite kontrol şablonlarınızın nasıl olması gerekiyorsa ona göre hazırlanan bir dinamik yapıdır. Daha sonra ise 001 kodlu ham maddeler giriş kalite kontrol malzeme kontrol şablonunu ise ilgili stok ya da stoklara bağlayabiliyoruz. Örnek verecek olursam buradan stok kartına gidiyoruz. Buradan ben örnek olsun diye sizlerle paylaşıyorum. Ham maddeler kategorisi. Buradan ek bilgiler ve GKK. Bakın daha önceden tanımlamıştım şu şekilde. Buraya şu bilgileri çağırmamla birlikte GKK kodunu buraya yazıyoruz. Yani bizim burada 001 satış GKK malzeme kontrol şablonu tanımlamıştık. 001 kodlu ve bunu ilgili örnek verecek olursak PET orijinal diye bir malzememiz var. Bu malzemenin bu giriş kalite kontrol şablonundan etkilenmesini istiyoruz. Örnek verecek olursak mesela içeriye farklı bir kalite kontrol şablonu da tanımlayabilirdik. O da 002 olabilirdi. Daha sonra mesela burada silikona gelip buraya 002 yazmamızla birlikte ilgili 002 kodlu malzeme kontrol şablonu, yani GKK kontrol şablonunun tetiklenmesini sağlayabilirdik. Daha sonra ise bu gerekli tanımlamaların yapılması ile birlikte örnek bir giriş kalite kontrol ekranını sizlerle paylaşmak isterim. Buradan ise şöyle GKK ile kalite kontrol modülümüze gidiyoruz. Buradan daha önce ben sizler için bir örnek hazırlamıştım. Onu sizlerle paylaşmak isterim. Burada PET orijinal diye bir ham maddemizi görüyoruz. Bu ham maddemizin bir lot numarası var. Çünkü sizler de takdir edersiniz ki kalite kontrol süreçlerinde lot takibi, yani parti, batch takibi oldukça önemlidir. Bu noktada PET orijinal ham maddemizin bu lot numaralı ürünümüzün ilgili bakın şablonu otomatik olarak geldi. Biraz önce tanımlamış olduğumuz şablona istinaden. Bu neydi? Malzeme sertifikası. Gözüyle kontrol bir numune ile OK ya da red ve benzeri sonuçlar olabilir. Mekanik özellikler test aleti 1 kullanılacak. %100 hepsi bakılacak. Test sonucu.
Boyutsal özellikler test aleti 2 kullanılacak. Her çeşide göre 2 veya 3 şeklinde. Bunlar tamamen örnek bu arada. Sizlerin süreçlerine göre biraz önce bahsettiğim gibi yapılandırıyor oluyoruz. Renk, test aleti 3 kullanacağız. Paletten bir numara ile gerekli işlem yapılacak. Daha sonra ilgili bilgiler buraya dolduruluyor. Kontrol sonuçları. Bu kontrol sonuçlarına istinaden kalite kontrol raporu bu formu kaydetmemizle birlikte otomatik olarak tetikleniyor. İstediğiniz hiyerarşik yapıda mail gidebilir, direkt çıktı alabilirsiniz. Tamamen oradaki, yani sizin iş süreçlerinizdeki yapıya göre özelleştirebiliyoruz. Ek olarak burada hazırlayan depo personeli, hazırlayan GKK personeli, onaylayan depo personeli, onaylayan GKK müdürü gibi birçok kullanıcı adı kaydının da yönetilmesi mümkün olduğu gibi aynı zamanda tarihler de bulunuyor. Daha sonra bu bilgileri özellikle raporsal noktada çok amaçlı olarak kullanabiliyoruz. Lot kalite kontrol durumu onaylı, onay ret olarak devam edebiliyor. Akabinde ise bu ürünümüz kalite kontrol deposunda bekliyordu. Onaylanmasıyla birlikte ise artık hedef depo, yani ham madde deposuna, yani üretime kullanılmak üzere olabilir, sevk edilmek üzere olabilir. Eğer adı GKK olsa da farklı, özellikle yarı mamul ya da mamul süreçlerinde kullanabildiğimiz dinamik bir modüldür. Ham madde deposuna sevk ediyoruz. Ham madde deposuna sevk ederken ise bakın lot numaramız buydu. 2007A 301. Kalite kontrolden geçtiği için -E1 şeklinde yeni lot numarası da sistem otomatik olarak verebiliyor. Böylece uçtan uca giriş kalite kontrol süreçlerimizi Login ERP GKK modülü ile kolay ve hızlı bir şekilde yönetebiliyoruz. Farklı bir çalışmada görüşmek üzere, hoşça kalın.